Merhaba arkadaşlar, YouTube The Çoban kanalından herkese merhabalar. Ee, bugün Şanlıurfa'nın ilçesi Birecik'e geldik. Arkamda görmüş olduğunuz Fırat Nehri. Ee, burada alabalık. Biraz daha detaylı bir şekilde çekip onları da konuşma esnasında görüntüleyeceğiz inşallah. Ee, teyzemin yanına geldik. Teyzem de bazı şeyler bize hazırlayacak. Onu da hep beraber inşallah oraya geçince gösterelim.
Makyaj yapma ha.
E, şimdi teyzemin yerine, yanına geldik. Bize bir söğürme yemeği yapacak.
Evet.
E, teyzem de istersen bir onu tanıyalım. Teyze.
Güler Demir.
Güler Demir.
Evet.
Eşi?
İbrahim Demir.
İbrahim Demir.
E, teyze kaç çocuğun var?
Beş tane. Elini öpsün.
Beş çocuk. Kaçı kız, kaçı erkek?
İki kız, üç oğlan.
Neredeler çocukların?
Üç tanesi Avrupa'ya gitti. Kız
Neresine?
Fransa.
Fransa'ya gitti. Mehmet de Almanya'ya gitti. Amcası Kenan'ın yanına. Feride'den Saadet de Birecik'te.
Ee,
Biz tek kaldık köyde.
peki burada ne yapıyorsunuz teyze?
Bizim bir ineğimiz var.
Tamam.
Ondan sonra bahçemiz var. Bahçede işte zebze ekiyor yemeğimize. Burada ağaçlarım var. Sulayım. İşte her şeyimiz organik.
Ne ektiniz mesela bahçeye?
Bahçeye domatesimiz var.
Domates, biber, patlıcan.
Balcan, fasulye, salatalık.
Zaten bu bir, e, Birecik'in köylerinde de patlıcan meşhur derler.
Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Kebap yapın dedim size. Siz dediniz biz bu yemeği seviyoruz. Biz de bunu yaptık.
Söğürme değil mi?
Evet.
Tamam. Peki şimdi bu videoda çocukların seni izleyecek. Onlara mesela nasıl bir mesajın var? Ne demek istersin?
Selam söylerim. Allah onların işini rast getirsin. Allah onları mutlu etsin çoluk çocuğumla.
E, burada inşallah hepsi seni görecek.
İnşallah.
E, İbrahim abi de görecekler.
Bakacağız inşallah. Bir yemeği yapsınlar.
İnşallah inşallah.
O sırada da bir görelim şimdi biraz. Şimdi bu söğürme yemeğini bize anlatsana. Nasıl olur bu?
Bunu patlıcanı közleriz. Ondan sonra soyarız. Sarımsağını, yağını kavururuz. Ondan sonra işte servis ederiz. Yeme yemeği hazır olur.
Domates, biber falan girer mi?
Onu da yaparız. Yani yanında ederiz.
Önünde biber yerler.
He.
He.
Ayran, biber, domatesi ele indiririz, servis ederiz.
Yaparken de çekelim. O zaman nasıl yaptığını da görelim.
Peki.
Tamam. E, teyze bize bu Birecik'in neyi meşhur? Burada ne yemeği yaparlar?
Burada bolcan kebabı meşhur. Ondan sonra fasulye eşkisi. Ee, işte kıyma kebaplar.
Fasulye eşkisi şu Kürtlerin dediği gibi tırşık mı?
Hayır, evet odur. Fasulye eşkisi, kurusu, tazesi de olur.
He.
E, dolması meşhur. Fırat'ta, Fırat köyümüze yakın e, Urfa Birecik. Biz Sürtepe mahallesinde oturuyoruz. Fırat yanımızda akıyor. Balığı meşhur.
Alabalık mı?
Evet. Fırat'ta önce oluyordu da şimdi artık o kadar o yoktur.
He.
Biz de işte sebze ekeriz, yemeğe, hep organik. İneğimiz var. Tek başımıza oturuyoruz. Çocuklarımız hep gitti. Ondan sonra şimdi biz karı koca olduğumuz için rahatsızlık, tansiyonum yüksek. Bir dolmuş istiyoruz. Madem Birecik'in mahallesi
He, buradan yani şehir merkezine dolmuş mu yok?
yoktur işte bizim Birecik yani.
Mesela şimdi araç vasıtası olmayan
Olmayan bize kimi perişan yani.
he, ya birinden rica edecek ya da yürüyerek gücü varsa gidebilecek.
Yani evet, evet. Yani bize bir dolmuş verseler iyidir yani.
He. İyi insanlar keşke Rabbim hep etrafımızda çoğalsın.
İnternete kendine. Amin. Okuyanı sev.
Biberler ve patlıcanlar teyzemin bahçesinde yetişir özellikle.
Evet.
Bahçe de burada mı teyze? Onu da göstersek.
Bahçemiz de bir kilometre şurada.
He, aşağıda.
Evet.
He. Keşke nasip olsa da orayı da gösterebilseydik.
İnşallah.
Bunlar acı mı teyze?
Acı. Biber.
Çok mu acı, normal mi acı?
Normal o kadar değil yani.
Gerçekten biber güzel görünüyor inşallah.
Dünyada en güzel biber lezzeti biber. Urfa'nın biberi Birecik.
Hadi. Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi teyzem bunları ezdi böyle kaşıkla.
Sarımsak koydum.
Sarımsak koydum başka.
Ezdim koydum. Ondan sonra tuz koydum. Yağını koyacağım.
Evet, sarımsağı koydun, tuzunu koydun. Sıra yağında mı?
Evet. Evet.
Tamam.
Yağını da koyacak. Ondan sonra servis yapacağız.
Biraz yakın çekelim. Bir ezdiğini net gösterelim.
Tamam git kara hu bitu rengi.
Ve kestik.
Okuluna gitti ya.
Şimdi İbrahim dayı, yemek yapılırken sana da soralım. Belki elli yıl sonra seni buradan gençler de izleyecek. Bütün başka gençler de izleyecek. Yani bilmiyorum yani kim izlerse. Bu gençlere nasıl bir mesajı var?
He.
Nasıl nasihat edersin?
Ne diyeceğim? Çocuklar keşke hepsi Kur'an okusa, keşke hepsi namaz kılsa.
Siz kaç kardeşsiniz?
Biz on kardeş.
Ka- on kardeş.
He.
Kaç tanesi kız, kaç tanesi erkek?
On kardeşiz, yedi de bacımız var. Şey altı tane. Altı bacımız var.
Altı bacınız var. Dört tanesi erkek.
He.
Yok yok sekiz tane.
On tane erkek, on tane erkek, altı tane kız.
On tane erkek. On altı kişi mi?
He.
Evet, iki annesi var. Annesi iki tane olduğu için.
He, baban iki evli.
He, babam iki evli.
Bir kardeşi öldü, bir de bacısı öldü.
Anladım. Vefat ettiler yani.
İki tane, iki tanesi öldü.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
On beş tane şimdi biz sağ yani var.
Ömer. Ömer amcan öldü.
Maşallah.
He.
Peki dayı küçükken, küçüklükten bu yana hep tarlada mı çalıştın? Ne iş yaptın yani?
O küçükken biz koyun yaydık, inek yaydık. Ondan sonra tarlada atla çü sürdük. Daha sonra traktörle de sürdük.
He.
Yani ben çok çektim yani ben.
Yani hep hayatın tarlada mı geçti?
Hep tarlada topraktan geçti.
Evet.
İşin hep mahsul.
Hala da, hala da şimdi toprakla uğraşıyorum.
Hala.
Hala.
Yaş kaç dayı?
Yaş yetmiş iki.
yetmiş iki maşallah.
He.
Yani hala dinç.
He he.
Bu toprağın vermiş olduğu enerji değil mi?
E tabi.
Ya. İşte görüyorsunuz yani toprakla e, bileşimin vermiş olduğu güç. Yani buradan anlamamız gereken herhalde şudur. Benim anladığım en azından. İnsan özüne dönmeli, toprağına dönmeli.
Keşke dönse herkes.
Tabii.
Ee, yani bunları yaşamak lazım ki hayatı daha iyi anlayabilmeli.
Aynen.
Her şey, her şey köyden gibi.
Aynen, her şey köyden geliyor.
Tabii. Tabii.
Her şey, her şey köyden gidiyor tabi.
Tabii.
Buğdamız, arpamız,
Ya.
Her insan bir köyden çıkmıştır ama herkes geldiği yeri
meyvemiz, zebzemiz.
Köylü çalışmazsa şehir aç kalır.
unutmasın. Aynen, herkes geldiği yeri unutmasın. Kıymetini bilsin. Büyüklerin kıymeti bilsin.
Değerli. Tabii.
Yaşlıların kıymeti bilinsin. Yani özünü unutmasın.
Evet. Sarımsağı balcanımı közledim. Ondan sonra sarımsak ezdim koydum.
Baba öyle değil mi?
Şimdi yağını üstüne çekeyim. Ondan sonra servis yapacağım.
Durum da öyle bak.
Yapıyoruz yani.
Aç.
Biliyorum, biliyorum.
Aç.
Evet, her yağı yani biz kullanmazdık. Zeytinyağı olmasa yemeğe koymazdık.
Bakmıyor.
İnşallah her şeyimiz organik.
Hele burada bir ayran verin.
Neyse ben önüme tuz serpeyim.
Sap sap, belki burada. Ben tuz az koyuk.
Amcam ayran verir.
Ayran bende var, tamam.
Vallahi şimdi videonun sonuna geldik. Yemeklerin hepsi hazır.
Domates organik, biber organik, domates, ekmek köy ekmeği. Vallahi Rabbim bize nasip etti. Teyzem de öyle bir şey yapmış ki kokusu mükemmel.
Ekmeği ben yapıyorum.
Ekmeği de senin.
Evet.
Şimdi izninizle bir tadına bakayım. Nasıl olduğunu hakkınızı helal edin bu arada.
Helal olsun.
Biz yiyoruz, onlar bakacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar da bakmaz, onlar da iyisin. Siz gelin. İboş gelsene İboş.
Gerçekten muazzam.
Beğendin mi?
Yani iyi kötü aktarmaya çalıştık. Herkese teşekkür ediyorum buradan.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Kanalıma like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.
Hadi güle güle.
Sağ ol, teşekkür ederim.